Hoş geldiniz. Değerli kurul başkanlarımız, sizler de hoş geldiniz. Bu toplantımızın amacı arkadaşlarımız hani sezonun genel bir değerlendirilmesi, Trabzonspor'un şu anda içinde bulunduğu gündemlerle alakalı açıklamalar. Bu doğrultuda bir toplantı düzenlemiş olduk. İlk olarak ekonomi konusuna girmek istiyorum. Şöyle söyleyebilirim. Dün Kulüpler Birliği toplantımız vardı İstanbul'da. Tüm kulüp başkanları hemen hemen katıldı. Ortak görüş şu yönde. Türk futbolu ciddi anlamda ekonomik olarak bir darboğazın içerisinde. Bu darboğaz biz de dahil olmak üzere tüm kulüplerimiz için çok ciddi anlamda sıkıntılar getiriyor. Özellikle çeşitli burada ben size bilgiler vereceğim. Kısa kısa kendi kulübümüzden hareket ederek durumu açıklamaya çalışacağım. Çok net ifadelerle ve çok kısa cümlelerle herkesin anlayacağı bir dilden anlatmaya çalışacağım. Ama bundan sonraki bölümde bununla alakalı aklınıza takılan sorular varsa da tek tek cevaplayacağım. Onu da belirteyim. Bizim Trabzonspor Kulübümüzün 25-26 Mart 2023 tarihli genel kurulunda açıklanan net borcumuz 2 milyar 836 milyon TL idi. Göreve başladığımız 28.03.2023 tarihinde ise bu borcun güncel durumu 3 milyar 032 milyon TL civarında olmaktadır. Trabzonspor Kulübümüzün yıllık ortalama gelirleri hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim size. Naklen yayın gelirlerimiz 150 milyon TL civarlarında. Reklam, sponsorluk gelirleri 190 milyon TL. Kombine, loca, bilet gelirleri 140 milyon TL. Mağazacılık gelirlerimiz 60 milyon TL. Token gelirlerimiz 50 milyon TL ve diğer gelirler adı altında 25 milyon TL olarak bundan bahsedebiliriz. Fakat burada asıl önemli konu tabii Trabzonspor'un yıllık faiz, ana para geri ödemeleri 205 milyon TL. Burayı sizlerden dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Yıllık kur farkı giderleri 150 milyon TL ki bu son 10 günde biraz daha arttı. Yıllık <clears throat> vergi SK giderleri de 325 milyon TL. Bu rakam Trabzonspor'un uzun yıllardır ödenmeyen vergileri bizim yaklaşık olarak benim de bulunduğum 4-5 yıllık süreçte yapılan yapılandırmalarla aylık olarak ödenmeye devam ediyor. Bu yılki rakamımız 325 milyon TL. Toplamda 680 milyon TL gibi bir gider kalemlerimiz var. Bu kalemlerin içerisinde henüz takım filan vesaire gibi konulara girmedim. Yani çok net ifadelerle şunu demek istiyorum. Trabzonspor'un Takım bütçesini içine katmadan bile Trabzonspor'un gelirleri giderlerini karşılamıyor. Ya bu durumun net olarak herkes tarafından bilinmesi lazım. Ben de bunu üzerine basarak vurguluyorum burada. Dediğim gibi bununla alakalı pek çok soru gelecektir. Her türlü soruyu da burada tek tek cevaplayacağım. Onu yani toplantının devamında da bunları gündeme getireceğiz tekrar. Göreve başladığımız tarih itibariyle biraz konuşayım. Mart sonu yani 31.03.2023 borçsuzluk yasası kulüplerin tanımıyla ifade edebilirsek bu rakam 18 milyondu. Yani göreve başladığımız tarih yanılmıyorsam 27'si
Euro. 27 Euro.
18 milyon euro. Yani hep şu gündeme geldi, Trabzon'da çok konuşuldu. Hani biraz daha beklenebilir miydi, beklenmez miydi? Hani o olur mu, bu olur muydu? Hani kongrenin tarihi bir gün sonra olsa bu kongre tarihi, bu ödeme tarihinden bir hafta sonraya denk geliyor. Bu şu anlama geliyor. Yine herkesin anlayacağı dilden bahsedeyim bunu ben. Trabzonspor'un ihtar çeken oyuncularına, ihtar çeken derken ben oyuncuları suçlama anlamında bunu asla kullanmıyorum. Sonuçta Trabzonspor Kulübü bu oyuncularla bir akit imzalamış. Haklı olarak da o akitin karşılığını istiyorlar. Tabii çekmeyen de oyuncularımız olmadı mı? Var tabii ki aralarında. Onlar da bizim için tabii ayrı bir önemi var bu konunun ama çekenleri de niye çektin diyemezsin. Bu da böyle bir gerçek. Eğer bu borçlar ödenmeseydi Trabzonspor'un oyuncuların serbest kalmasından kaynaklı ve bu oyunculara ödenen bonservislerden kaynaklı yaklaşık zararı 50-55 milyon euro civarında olacaktı. Bunun da net olarak bilinmesi lazım. Yani 50-55 milyon euroluk bir borç kulübün bu borç yapısında üzerine eklenseydi nasıl bir kaosla karşı karşıya kalacağımızı sizlerin takdirine bırakıyorum. Şu ana kadar biz ne yaptık? Dediğimiz gibi Trabzonspor Kulübü Başkanı, Yönetim Kurulu ne yapıyor? Sabah akşam bu borçları ödemek için uğraşıyor. Ben burada yeri gelmişken yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şu anlamda yeni gelenlere de, mevcut devam edenlere de gerçekten ateşten gömlek demeyeceğim. Bunun ateşten gömlekten olmaktan da çıktı bu iş biraz. Çok büyük zorluklara katlanarak bu işin içerisine girdiler. Ben hepsini tekrar teşekkür ediyorum bu durumda. Biz geldiğimiz günden beri yaklaşık olarak 24 milyon euro borç ödedik. Bu borçların nasıl oldu tabii? Yaklaşık yarısı kulübümüze sponsorluklar, loca satışlarıyla Trabzonspor Kulübü'ne kazandırıldı. Yani bir karşılığı geri dönüş olmayacak anlamında söylüyorum. Geri kalan 12 milyon eurosu da yönetici katkısıyla karşılandı diyebiliriz.
Bununla da bitmedi. Bizim önümüzde Haziran ayının sonuna kadar ödenmesi gereken yine oyuncuların serbest kalmasına, bu anlaşmaların yanmasına sebep olabilecek olan tutar 17 milyon euro. Önümüzde bu paranın bir kısmı toplandı ama önümüzdeki 10 günlük süreçte, 15 günlük süreçte bayrama kadar Trabzonspor yönetiminin bulması gereken 15 milyon euro daha var. Bu tabii karşılığı her günde artıyor ülkemizde. Böyle de bir gerçek var. Yani artık Trabzonspor Kulübü bunların tamamının planlamasını yaparak ilerlemek durumunda ve camiasıyla, basınıyla, taraftarıyla bunları da tek tek paylaşmak durumunda. Yani biz bu süreci kongrede söz verdiğim gibi size çok açık ve net olarak yürüteceğiz. Burada ben dediğim gibi yine tekrarlıyorum. Canlı yayından sonra tüm basın mensubu arkadaşlarımızın da istedikleri her soruyu sorabilirler. Her türlü sorularının da cevabını kendilerine vereceğim. Takım bütçemiz, yavaş yavaş futbol takımına geçiyorum. Takım bütçemiz yani devraldığımız dönemde 42.9 milyon euro resmi rakamlara göre. Bizim şampiyon olduğumuz sezon ortalama takım bütçemizde 27 milyon, 27,5 milyon euro civarlarındaydı. Bu şunu gösteriyor benim nazarımda. Bu bütçeyi arttırmak, bu harcamaları yapmak illa başarılı olacaksın anlamına gelmiyor. Bu tabii acı bir deneyim olarak karşımızda. Bulunduğumuz dönemde Allah'ın izniyle biz böyle hatalar, yani ben o dönemde bulunmuştum. Kongrede de söylemiştim. Kendimde bu hatadan pay olduğu için bulunduğum pozisyona sahip çıktım ve bunun karşılığında yapılması ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyorum. Bunda benim de payım vardır. Net olarak söylüyorum yani. Şu anda futbol takımının net bütçesi 25,5 milyon euroya inmiş vaziyette ayrılan oyuncularımızla beraber. Tabii yapılacak olan transferler var. Buradan da aşağı yine gidecek oyuncular da olabilir aramızda. Bunlarla da görüşüyoruz. Bizim hedefimiz 25 milyon euro seviyelerinde. Bu artı 10, eksi 10 olabilir. %10, %10 eksi %10 artı olabilir. Ama yani ben tabii taraftarlarımızı da anlıyorum. Kimsenin hakkından şu geçmesin. Trabzonspor konu ne olursa olsun, durum ve pozisyonu ne olursa olsun her zaman zirveye oynayan bir takım da yapmak zorunda. Biz buna da talibiz. Yani biz daha önce de belirttiğim gibi hem bu borçların yönetilebilir hale getirilmesine talibiz. Tüm bunları yaparken de sahada dik duruşuyla, sahada mücadelesiyle, mücadelesini veren dimdik bir takım yapmak niyetindeyiz. İşimiz her ikisini de yapmak zorunda olduğumuz için daha önceki dönemlere göre biraz daha zor ama imkansız değil. Yani bunları yapabileceğize inanıyoruz.
Futbol takımından sonra kısaca altyapıya değinmek istiyorum. Altyapı tabii ülkemizdeki artık bu ekonominin, yani futbol ekonomisi bu duruma geldikten sonra gerçekten herkesin üzerinde çok ciddi olarak durması gereken bir konu haline gelmiştir. Trabzonspor yıllardır, yani ben çocukluğumda da bunları bilirim. Hep şunu konuştuk. Yani altyapı var. Altyapıda sürekli olmasa bile dönem dönem bazı oyuncular çıkıyor. Ama ben bunu daha önceki söylemlerimde de söyledim. Bu oyuncular Trabzonspor'da belli bir program dahilinde, belli bir planlamayla çıktığına ben inanmıyorum. Böyle bir planlamayı da ciddi anlamda görmedim. Bunu da her zaman söyledim. Yani ne oldu? Bizim dönemimizde de bu oldu. Biz ilk geldiğimizde yani ekonomi çok kötüydü. Altyapıdan 8 oyuncu geldi. İşte üstten 8 oyuncu gitti. O oyunculardan 2 tanesi çok iyi duruma geldi. Yani kariyerlerine devam ettiler. Ama edemeyebilirlerdi de. Yani bu oyuncular belli bir hazırlıkla, belli bir planlamayla buraya gelmediler. Yani doğruyu söylemek durumundayız. Biz bununla alakalı dünyanın bu konudaki en önemli firmalarından bir tanesi olan Double Pass'la yaklaşık olarak bir yıl önce bir anlaşma yaptık. Bu anlaşmanın kapsamında da arkalarında çok ciddi durarak, bugüne kadar bizden istedikleri her şeyi de yerine getirerek bir planlama içerisindeyiz. Bu planlamanın önümüzdeki süreçlerde Trabzonspor Kulübü'ne çok ciddi kazanımlar getireceğine de inanıyoruz. Bunu görüyoruz. İzlenimlerimiz de takiplerimiz de bu yönde. Hemen bizden sonra da Türkiye Futbol Federasyonu da aynı firmayla bizden çok daha büyük bir çalışma içerisine girdi. Biz de bunları takip ediyoruz. Önümüzdeki dönemde yaklaşık, yani şöyle söyleyeyim, herhalde epey ne zamandı?
18 ay toplam süresi.
Toplam süremiz 18 ay olacak şekilde planlamıştı.
Bir yılda uzatmayı planlıyoruz.
Ama belli bir uzatmaya gidiyoruz burada. Temmuz sonunda bize yani organizasyonun son halini <clears throat> getirerek teslim edecekler. <clears throat> Bizim kendilerinden talebimiz bu süreç boyunca organizasyonun takibinin de onların belirleyeceği ve bizim belirleyeceğimiz elemanlar tarafından takip edilerek yeni yapılanmanın yani yürütülebilir ve sürdürülebilir hale getirilmesi. Bunun dışında Trabzonspor takımı, Trabzonspor Kulübü pilot takım olarak söylemeyeceğim ama işbirliği anlaşmalarıyla her ligden belli takımlarla anlaşmalar yaparak oyuncuların gelişimini sağlamak ve bu ligleri takip etmek için daha önce 1461 ile yapmıştık Hekimoğlu'yla, sağ olsunlar bir organizasyonda imza attık. Bugün de yine Akçaabat Sivasspor'la bu toplantıdan sonra 3. lig için bir anlaşma imzalayacağız. Üst liglerde, daha üst liglerde bulabildiğimiz bir stratejik iş geliştirme planlarımız olabilir. Bunlarla alakalı planlamalarımız devam ediyor.
Bizim burada bahsedeceğim bekleyen konular arasında Trabzonspor'un bir şampiyonluk belgeseli konusu var. Şampiyonluk belgeseli konusu önümüzdeki Trabzonspor'un kuruluş tarihinde Trabzonspor'un şampiyonluk belgesini yayınlamak istiyoruz. Bugüne kadar biraz uzadı. Biz geldiğimiz 3 aydan beri bununla alakalı çok ciddi bir uğraş veriyoruz. Son aşamaya geldik, artık bitiriyoruz. Son rötuşlar oluyor şu anda. Tüm dünyanın gündemine gelecek, herkes tarafından konuşulacak bir şampiyonluk belgeseli yaptığımızdan emin olabilirsiniz. Yani inanılmaz bir emek ve çalışma verildi. Bunun karşılığını göreceğimizde inanıyorum. Bunun dışında sıkça gelen konular arasında bir forma konumuz var. Forma lansmanı planlıyoruz. Yine burada biraz iddialı olacak ama 24 Haziran tarihinde bunu yayınlayacağız. Daha önceden Türkiye'de yapılmamış, dünya üzerinde de pek bir örneğine rastlamadığımız bir planlamayla, çok farklı bir organizasyonla gerçekten çok güzel bir forma tanıtımı hazırlandı. Bunu da 24 Haziran'da sizlerle paylaşacağız. Son olarak da tüzük konusundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz bakanlığımızın tüm kulüpler için hazırladığı yeni kanuna istinaden 24 Ekim'de verdiği son tarih, yanılmıyorsam değil mi? 24 Ekim tarihinde de bir son olmak koşuluyla bir tüzüğün, yeni tüzüğün yapılması lazım. Tabii bu yeni tüzük konusunda yönetim kurulumuzda arkadaşlarımız tüzük komisyonu dahilinde çalışmaya devam ediyorlar. Sayın Mahmut Ören de ekibiyle beraber çalışmaya devam ediyor bizimle beraber. Tabii bu tüzük kongresi diğerlerinden farklı bir tüzük kongresi olacak. Çünkü burada bakanlığın bizden istediği belli başlı konular var. Yani bu tüzük kongresinde bu konuların tamamının da yeniden düzenlenmesi ve yapılanması gerekiyor. Son olarak da ben Trabzonspor'un yine Kadın Komisyonu kurumuyla alakalı son aşamaya geldik. Bugün toplantıdan sonra yeni Trabzonspor Kadın Komisyonu üyelerimizi de tanıtmış olacağız. Onlarla yaptığımız işbirliğini anlatmış olacağız. Trabzonspor'un içerisinde kadınların çok daha fazla rol alması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda diğer kulüplere de örnek olmak istiyoruz. Trabzonspor'un yine bayan üye sayımızı arttırmak istiyoruz. Onları tribünde daha çok yer vermek istiyoruz. Bundan sonraki yönetim kurullarının içerisinde de muhakkak bulunmaları gerektiğini düşünüyoruz.
Hani diyeceksiniz ki siz niye düşünmediniz? Bizim yönetim kurulumuz yani ani bir durumla ortaya çıkan, daha önce planlaması olmayan ve bir anda önümüzde bulduğumuz bir durumdu. Bununla alakalı bir planlamamız olmadı. Ama hayırlısıyla beraber Allah nasip ederse bundan sonraki kongrelerde biz de aday olursak muhakkak ki yönetimimizde bir hanımefendiyi bulunduracağız. Yani hak ederek bulunduracağız. Yani hani duruş olsun diye değil. Ciddi önemli görevler yapabileceğine inandığımız için bulunduracağız. Son olarak ben sözlerimi Yeni Karadeniz takımlarımıza, Rize Spor'a ve Samsun Spor'a yeni ligimize hoş geldin olarak söylemek istiyorum. Giresunspor'a da inşallah bir an önce tekrar Süper Lig'e geri dönmesini temenni ediyorum. Sözlerimi bu şekilde tamamlıyorum. Herkese teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Başkan. Evet, toplantımızın ikinci bölümüne geçeceğiz. Kameraman arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizleri de yerlerinize davet ediyorum.